Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, trollemece oynayacağız ama başka bir şekilde, e, nasıl desem size, şu yeşil şeyleri yem atarak büyük e, büyük agarları patlatmaya çalışacağız. Örneğin şu şekilde. <laughs> Kıyamam sana. Aslında. Aa, kaçtı. İyi bakın arkadaşlar. Ya of ya, istediğim olmuyor. Facebook'u patlatalım mı? <laughs>
Susar mısın?
Tamam, sustum ben. Evet beyler, artık kopmanın zamanı geldi değil mi? <laughs> Kaçın! Allah! <laughs> Bu adam bizi sağ bırakmaz, ben diyeyim size. Asiktir ya. Allahu Akbar! Ananı sikeyim ya. Hepsi boşa gitti. Canım. Patlayacak. Patladı. İnanılmazdı. Aa, bize bir şey gelmedi ama. Patlamadı. Ya yetmiyor abi, yem yetmiyor hiç. Bir kere de tam tutturayım şu yemi. Kendi yemimi alamıyorum, lanet olası. Za. <laughs> Hayır.